Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle iki tane örnek çözeceğiz. Birinci örneğimiz, klavyeden girilen bir sayının negatif mi, pozitif mi yoksa işaretsiz mi olduğunu programı yazalım. Arkadaşlar, integer'ımızı tanımladık ilk olarak. Sonra void main integer'ımızı tanımladık. Clear S C R, printf bir sayı girin. Bunun scanf'lerini ayarladık arkadaşlar. If, burada if komutunu kullandık. If sayı pozitifse, if else, pardon else if sayı işaretliyse, else ise sayı negatifse dedik arkadaşlar. Şimdi bunu runlayalım. Run dediğimizde beş desek sayı pozitif. Çıkalım. Tekrardan runlayalım. Eksi dokuz desek sayı negatif. Yıldız işaretine koyduğumuzda sayı işaretsiz. Arkadaşlar, bu örneğimiz bu kadar. Diğer örneğimize geçelim. Arkadaşlar, diğer örneğimiz ise sayımızın negatif mi yoksa pozitif mi olduğunu bulacağız. Runlıyoruz. Mesela diyelim ki on sayı on beş. Sayı pozitif. C T R L F dokuz diyelim. Eksi yüz. Sayı negatif. Arkadaşlar, bu iki örneği çözdük. Bugünlük bu kadar. İyi günler.